Merhaba, bu yayında e RAĞMEN yapmaktan söz etmek istiyorum. E RAĞMEN yapmak nedir? Mesela bir insanın bir sıkıntısı olabilir. Belki çok da büyütülmeye gerek olmayan bir sıkıntıdır bu. Fakat kişi içinde bulunduğu durumdan dolayı onu olduğundan büyük görüyordur. O olduğundan büyük görme halini kişi bir kenara bırakırsa, kendisini daha mutlu edebilecek bir aktiviteye yönelmeyi düşünebilirse, o zaman o sıkıntıya rağmen bir adım atmış olur. O sıkıntıya rağmen kişinin bir kitap eline alıp okuması, o sıkıntıya rağmen yürüyüşe çıkması, o sıkıntıya rağmen kişinin farklı bir deneyimi gerçekleştirmesi kişi için çok değerli olacaktır. Çok sayıda insanla konuşuyorum bugünlerde ve hepsinin de gözlerindeki pırıltının sevdikleri şeyleri yapmakla ilgili olduğunu gördüm. Yani o hobiyi keşfetmişler, o enerjiyi sevdikleri şeylere ayırıyorlar ve yönlendiriyorlar. Enerji içeride birikmiyor, öfkeye dönüşmüyor ya da ağırlık yapacak manevi bir yüke dönüşmüyor. Mesela az önce birisiyle konuştum. Dedi ki, daha önce o işle ilgili bir şey yapmak çok zor gelirken şimdi onun daha fazlasını severek yapmak çok büyük bir mutluluk. Yani orada farklı bir amaç var. Orada sevdiği bir işle ilgili bir konu var ve ona yöneliyor. Ve yöneldikçe de çok mutlu oluyor. O konuyu anlatırken ki mutluluğunu gördüm ve gerçekten de memnuniyet verici bir konu. Kişinin kendisini keşfetmesi ve o yöne yönelmesi. Kişiler bazen manevi yükleri taşıya taşıya ağırlaşıyorlar. Sonrasında da hep öyle gideceğini düşünebiliyorlar. Halbuki bu bir bilişsel çarpıtma, bu bir yanılsama. Kişi kendisini keşfettiğinde ve o alana doğru ilerlediğinde çok mutlu olur. Bu herkes için aynı olmayabilir. Bazen benzer olabilir. Bazen çok farklı, ayrı alanlar olabilir. Çünkü her insan kendine hastır ve her insanın yeteneği daha farklı olabilir. Yöneldiği alan da farklı olabilir. Yemek yeme şekli bile farklı olabilir. Sevdiği yemekler de farklı olabilir. İlgi duyduğu alan da farklı olabilir. Bu bir hata değil. Bu sadece insanların parmak izi gibi birbirinden ayrı olması, farklı özelliklere sahip olması ile ilgili bir şey. Bu konuyu hatırlatmak istedim. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.